Dün kendi kendine emmeden uyuduğu için bugün kolay olacağını çok ümitliydim. Yine önceki part gibi salonda emzirip odaya getirdim. Aslında çok da uykusu vardı ama başlarda yine kaçarak uykuya karşı gelmeye çalıştı. Uykusu geldikçe ağlamaları da başladı. Bu uykusu olan bebekler niye bu kadar huysuz olur anlamam. Uykun varsa yat uyu işte, engel olan ne? Neyse, uykusu iyice gelsin diye yüzünü okşadım. Yatakta yuvarladım. Sakinleşsin diye öptüm, sarıldım ama nafile. Uykusu geldikçe iyice delirdi. Her zamanki gibi videoyu hızlandırmak zorunda kaldım. Çünkü uzun bir süreçti. O kaçtı, ben yakaladım. O kaçtı, ben yakaladım. O delirdikçe ben iyice ümitsizliğe kapıldım. Benim baştaki ümidim tamamen gitti. Yani ama yine de pes etmek yok. Edersen buna alışır ve ne kadar çabalarsam çabalayayım sonu emerek uyumaya gider. Yine o kaçtı, ben yakaladım. Masal anlattım. Artık desteksiz uyuması gerektiğini anlattım. Çokça sarıldım ki güven duygusu oluşsun diye. Ama o beni kurtarın bakışı atmış. Ben hala son kalan umut kırıntılarıyla ona masal anlatmaya ve uyuduğunda yine de yanında olacağımı anlatmaya devam ettim. Her delirişinde sarılarak sakinleştirmeye, oyunlarla onu güldürmeye çalıştım. Bir atak yapıp emmeye gelse de onun bu oyununu yemedim tabii ki. Emzirmek yerine sarılmak, öpmek de ona o güven duygusunu hissettirebilir diye düşünerek öpmeye, sarılmaya devam ettim. Onun saçımla, yüzümle oynamasına izin verdim. O sarıldı, ben sarıldım. Uykusu geldikçe iyice meme krizine girmeye başladı, iyice delirdi. Yılmadan her ağlayışında sakin kalarak onunla konuşmaya devam edip sarıldım. Gerçekten sen ne kadar sakin olursan bebeğin de o kadar sakin kalabiliyor. Artık iyice gözleri kapanmaya başladı ve yanıma alıp onunla sakin bir şekilde konuşmaya devam ettim. Masal anlattım, ona uykusunda sürekli yanında olacağımı anlattım ve en sonunda uyuyakaldı. Uyuyakaldığında onu alıp yerine yatırdım. Bu sefer bir öncekinden biraz daha zor oldu ama yine sonunda emzirmeden uyutmayı başardım. Umarım bir sonraki sefer direkt uyur.